Partnerim sürekli bana bağırıyor, öfkeyle iletişim kurmaya çalışıyor. Bazen de başkalarının önünde beni rencide edecek davranışlar sergiliyor. Bundan rahatsız olduğumu dile getirsem de bu sefer de şaka yaptım, çok fazla abartıyorsun gibi tepkiler veriyor. Yani duygularımı anlamıyor. Evet, bu iletişim modeli gördüğün gibi tam bir sınır ihlalini yansıtıyor. Bazen bazılarımız iletişim kurarken çocukluktan getirdiğimiz modelleri ilişkilerimize taşıyabiliyoruz. Kimisi için bağırmak, çağırmak, öfkelenmek, birisinin önünde onu rencide ediyor olmak normal bir iletişim tarzı. Fakat birileri için normal olan bir iletişim stili sağlıklı olduğu anlamına gelmez. Eğer bir durum senin kalbini kırıyorsa ve bunu ifade ettiğinde anlaşılmadığını hissediyorsan buradaki sınır ihlalini görmezden gelmemek gerek. Peki böyle bir iletişime maruz kaldığında ne yapabilirsin? Öncelikli olarak kendi duygularını tanımaktan başlamak gerekir. Üzüldüm, kırıldım, kendimi değersiz hissettim gibi söylemler, daha doğrusu bu duyguları farkındalık seviyesine çıkartabiliyor olmak önemlidir. İkincisi tabii ki de iletişimde sınırlar koyabilmek. Yani partnerin seninle uygunsuz bir şekilde iletişim kurduğunda ona bu iletişim dilin beni rahatsız ediyor ve kendimi değersiz hissediyorum gibi bir söylemde bulunabilirsin. Bazen kendimizi ifade etsek de, duygularımızı karşı tarafa aktarsak da ötekinin davranışlarında bir değişim gözlemlenmez. Dolayısıyla burada bir dirençle karşı karşıya kalırız. İletişimde yapılan en büyük hatalardan bir tanesi aslında buradaki sınırı gevşetmeye başlıyor olmak. Ne yaparsam yapayım zaten anlaşılamıyorumun arkasına sığınmak yerine koyduğumuz sınırların arkasında dirençli bir şekilde durmaya ihtiyacımız var. En önemlisi, eğer bir şey şaka değilse şaka değildir. Eğer bir durum senin kalbini kırıyorsa bir ötekinin niyeti burada önemli değildir. Önemli olan şaka niyetli dahi olsa yapılan şeyin seni rahatsız ediyor olmasıdır. Konu ilişkiler olunca bazen sarsılan güveni sevgiyle tolere etmek gibi bir handikapla karşı karşıya kalabiliyoruz. Neye maruz kalırsam kalayım karşımdaki insanı çok seviyorum ve buna tolere etmek zorunda hissediyorum. Birçok danışanımın aslında çok yaygın olarak kurduğu bir cümle olarak benim karşıma çıkıyor bu. Fakat şunu unutmamakta fayda var. Kendimize şu temel soruyu sormaktan başlamalıyız öncelikle. Ben bu ilişkiyi, bu iletişimi, bu formatında bana iyi gelmiyorken ne kadar yüklenmek istiyorum? Dolayısıyla bu sorunun cevabını kendimize çok objektif bir yerden verebildiğimizde aslında tüm tablo netleşmiş oluyor. Unutma, maruz kaldığın bir iletişimi çok seviyor olsan dahi bu şekilde tolere etmek zorunda değilsin. Ben HiDoctor Klinik Psikologlarından Beliz Baylan. Eğer sen de iletişiminde ve ilişkilerinde bu tarz bir manipülasyona maruz kaldığını hissediyorsan HiDoctor uzmanlarıyla bunun üstesinden gelebilmen mümkün.